Merhabalar sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım, ben geldim. Şimdi bakalım bakalım sizi neler bekliyor? İsterseniz ilişkiniz içinde alın, isterseniz ilişkisi olmayanlar, küsler, ayrılar da alabilir. Sonuçta kolektif genelde aynı şeyi yaşıyor çoğu. O yüzden sizi nelere dikkat etmeniz lazım, neler bekliyor gibi gibi bakacağız. Akış olası yakın gelecekte nasıl uyarılar alacağız? İşte eğer gerekiyorsa kendimizi nasıl şifalandırabiliriz? Gibi gibi bakalım. Hepsine niyet ediyorum arkadaşlar. Kartlar ne verecek? 6 kart geçti içimden. Dargınlara barış var mı? Ayrılara kavuşma var mı? Ya da ilişkisiz olanlara yeni biri çıkacak mı karşılarına? Bunların hepsini baz alıyorum bugün. Şu kart ters dönmüş. Neden? Gizem diyor. Vay. Demek ki gizemli süreçlerdesiniz. Peki. İzleyenin kendisine. Değil mi? Sizler de önemlisiniz. Bakalım sizleri neler bekliyor olası. Öngörülerimizi yapalım. Evet. Bakalım başlıyoruz şimdi. Oo, cehennemin kapıları, üzüntü ve kutlama. Aa, çok ilginç. Şu an işte siz izleyenler, kimler izliyorlarsa arkadaşlar, gerçekten kendinizi çok kötü hissediyor olabilirsiniz. Biraz da şeyin etkisi olabilir. Bu yaşadığımız, Türkiye'de yaşadığımız acı verici olaylardan da biraz belki üzüntülü hissediyor olabilirsiniz ama tabii ben burada hani genelde aşk meşk durumlarına baktığım için onunla alakalı kendinizi çok mutsuz hissettiğiniz bir süreç içerisindesiniz. Gerçekten acı çekiyorsunuz arkadaşlar. İstemediğiniz bir durum içerisindesiniz. Ve hani istediğiniz bir şeyler olmuyor, gerçekleşmiyor. Bu istediğiniz şey de nedir? İşte sevindirici bir haber almak olabilir, engellerin kalkması olabilir, Barışmak olabilir, kavuşmak olabilir, süreç ne kadar olursa olsun. Hakikaten hani bakar mısınız cehennem azabı gibi üzüntü çekmek ve bir damla sevinç, mutluluk yaşamak isteyişiniz söz konusu. Peki, şimdi böyleymişsiniz. Bakalım ileriki zamanlarda cinsellik, aile ve ayrılık. Şimdi bir kere cinsellik, aile ve ayrılık derken burada zaten hani bunu yaşayamadığınız, belki karı kocasınız, mesela cinsellik yaşayamıyorsunuz ve bunun için çok üzgünsünüz. Ayrı kalmayı, uzak durmayı, bakın üzüntü ve keder dolu bir dönem. Kalp kırıklığı ve mutsuz olmak, yüreğinizden dökülen gözyaşı. Ay arkadaşlar ne kadar kötü çıktı bu ya. Hani yin yang enerjisi, bir eril bir dişilin burada bütünleşmesi söz konusu. Dediğim gibi bir evliliğiniz varsa o evliliğinizin düzelmemesi sizi üzüyor. Ya da evli değilseniz ilişkinizin düzelmemesi. Mesela aile engeli vardır ilişkinizde. Yani onay görmeyen bir birlikteliktir. Bu yüzden sizin bu izleyenler kimlerse izleyenlerin istedikleri bu mutluluk, bir araya gelme, buluşma, hani bir kutlama, bu üzmüş sizi gerçekten. Bazılarınızda da şöyle bir durum var. Sevdiğiniz kişiyi başka biriyle işte kutlama diyor mesela. Sözlü yapmıştır, nişan yapmıştır, evlenmiştir ya da birileriyle görüşüyordur, konuşuyordur, bunu duymuşsunuzdur. Acaba hani onunla bir şeyler yaşıyor mu tensel, bunu kafaya takmışsınızdır. Acaba evlenecek mi, bunu kafaya takmışsınızdır. Hani hakikaten sorununuz ne olursa olsun burada inanılmaz acı çeken bir siz varsınız. Onu söyleyeyim. Bu açılım kısa sürecek. Bilgiden vazgeçmek, düşmanlık ve tutku. Şimdi bir kere aranızdaki bilgiler yanlış. Bugüne kadar siz dinleyenler, izleyenler, giden ya da kalan fark etmez kimseniz siz. Hayalini kurduğunuz bir takım şeylerin olmamasından dolayı çok kötü şeyler düşünmüş olabilirsiniz. Böyle düşünmeyin. Bir de birbirinize karşı bir düşmanlık da besliyor olabilirsiniz. Karşı tarafın size, sizin karşı tarafa. Ama bunu da yapmayın. Çünkü burada tutku hakim olacak eğer hani birbirinize düşman bellemezseniz. Ya bir kere bilgi kirliliği var. O nasıl? Bir şey böyle inada bindirmiş olabilirsiniz. Ne bileyim yani çok sert konuşuyorsunuzdur ya da hiç konuşmuyorsunuzdur, hiç görüşmüyorsunuzdur. Ya da belki birlikte olmanızı istemeyen bir düşmanınız vardır. Bilemiyorum artık ne yaşadıysanız bu düşmanlıkla alakalı. Ama birbirinize kin beslememenizi tabii ki tavsiye ediyorum. Çünkü burada hem cinsel çekiminiz çok yüksek olarak çıktı. Bakın cinsellik kartı ve aynı kart. Birbirinize işte çekiminiz çok fazla olarak çıktı. Aşk, tutku hepsi var burada. Ancak Hani dış faktörlerden çok sanki ikinizden biri bir diğerine düşman gibi davranıyor. O biraz kötü bir şey. Bu bilgi kirliliğinden. Yok şöyle düşünüyorsanız işte yani işte başkalarıyla buluştu, görüştü ya da söz yaptı, nişan yaptı. Şimdi söz, nişan, evlilik boyutuna gelenleri zaten eleyin arkadaşlar. Onlar için bir şey yapamayız. Ama yok öyle bir şey yoksa hayalinizi de gerçekleştiriyorsanız ya işte falanca ile buluştu, filanca ile buluştu ya da kimlerle buluşuyor, kimlerle görüşüyor. Yok acaba işte beni bıraktı da başkasıyla mı olacak? Başkasıyla tensel bir şeyler mi yaşıyor? Bundan sanki böyle bir düşmanlık var söz konusu. Yani olduğu söz konusu. Bakacağız bakalım. Gücünü kötüye kullanmak, vazgeçmek, sabır. Burada biraz çiftlerden biri diğerine gücünü kötüye kullanıyor olabilir. Hani kötü davranıyorsa, mesela siz ona, o size kötü davranıyorsanız bu olabilir ama bir de daha çok elinde imkanları olan kişiler, bakın elinde imkanları olan kişilerin burada yarattığı da bir düşmanlık da söz konusu. Tabii dış faktörler düşmanlık yarattığında siz çiftlerden birbirinize bir düşmanlık geçiyor sanki. Öyle kavruyor insan. Burada sizi bir kızgınlık, bir öfke, hani sabır da yoruldu artık, bıktım, bezdim. Hani bu kadar, o kadar çok öfkeliyim ki bu tutkuyu yaşayamamaya, aşkı yaşayamamaya o kadar çok tutku, o kadar çok öfkeliyim ki. Ama öfkemi de kendi içimde barındırıyorum gibi bir durumunuz var. Benden vazgeçti. İşte üstümde güç uygulaması yapıyor. Hep onun dediği oluyor zaten. Ben de kimim ki zaten? O nasıl isterse öyle davranıyor ve bana da buna uyum göstermek düşüyor gibi gibi şeyler var burada. Kendini kabul et, kendini ne? Kendi kendini kabullenme, mutluluk, mektup çıktı. Şimdi burada bir kere bir aşağılık kompleksine girmeyin. Terk edildiyseniz, aldatıldıysanız arkadaşlar. Yani öyle bir şey, çünkü siz teksiniz ve değerlisiniz. Herkes kendince değerlidir. Hani yok işte beni beğenmedi de onu beğendi de. Bu sizin kötü, çirkin ya da işte yakışıklı olmadığınız, güzel olmadığınız, iyi olmadığınız anlamına gelmiyor. Biraz da kaderseldir her şey. Hani kısmet değilmiş demeyi de öğrenmelisiniz. Biraz önce dediğim gibi kendi kendinizi de bir şekilde bakış açınızla şifalandırmalısınız. Bu bir. İkincisi, yapamadığınız bir durum varsa, yani kavuşmak adına, barışmak adına yapamadığınız bir durum varsa artık bu cesareti, gücü kendinizde bulmalısınız ve mutluluğun peşinden koşmalısınız ki burada mektup çıktı. Yani ben yapabilirim, işte ben barışabilirim, ben adım atabilirim, ben bu tutkuyu yaşamak istiyorum, artık sabırdan çok yoruldum Dediğiniz söz konusu. Aydınlanma, denge ve kale. Bakın aydınlanma. Ben size az önce ne dedim? Burada dedim bir bilgi kirliliği var birbiriniz hakkında. Artık giden kişi mi sizin hakkınızda biriyle buluştuğunuzu, görüştüğünüzü düşünüyor, yoksa siz mi onun biriyle buluştuğunu, görüştüğünü falan düşünüyorsunuz? Bu neyse yaşadığınız durum bugün öyle çıktı çünkü. Şey de olabilir bu, üçlü bir ilişki de olabilir. Mesela terk eden kişi evlidir. Genelde işte insanlar evliyken birini hayatına alırlar. Sonra aileye dönmek zorunda kalırlar ve o hayatlarına aldıkları kişi ortada kalır ve acı çeker. İşte o yüzden diyorum ya, evli insanlarla ilişkiye girmeyin, gerçekten çok zor. Çünkü neden? Üçüncü kişilerde hani size diyorlar ki işte boşanmak üzereyim ya da işte evliliğimde mutsuzum. İşte şöyle yaşayamıyorum, bunu yapamıyorum. Ben işte bu evlilikten artık bitti benim için gibi gibi sizi kandırıp etki altına alıyorsa eğer, bizim özellikle Türkiye'de boşanmalar o kadar kolay olmaz arkadaşlar. O yüzden lütfen bana kırılmayın. Evli insanlardan uzak durun. Çünkü o boşanma genelde gerçekleşmez. Kişi mutlaka özellikle erkeklerde olur. Erkekler kolay kolay boşanamazlar ve eşlerine geri dönerler. Ve siz üçüncü kişi girdiyseniz eğer ortada kalırsınız, canınız yanar. Bunu yapmayın. Yani çok istiyorsa boşansın gelsin ya da yuva yıkan olmayın, boşanmasın gelmesin arkadaşlar. Ben bunu tavsiye ediyorum size. Çünkü burada bir de aile sorunu var. Sanki işte bir aile engeli var sanki de o sizin cinselliğinizin, aşkınızın önüne geçmiş gibi bir durum var. Yani oradan bir düşmanlık görüldüğü söz konusu. Belki birinizden biriniz evlisinizdir ya da gitmiş evlenmiştir. Bakar mısınız? Vazgeçmek, üzüntü, aile, düşmanlık, vazgeçmek. Burada nedir? Mutluluk. Ya şimdi tutunduğunuz bir şeyler varsa bakın, geçmişte bırakmak istediğiniz, acı çektiğiniz, size elindeki imkanlar olduğu halde güçlerini kötüye kullanan insanlar varsa hayatınızda, bu partneriniz olabilir, eşiniz olabilir, akrabalar olabilir, aile bireyleri olabilir, hiç fark etmez. Arkadaşlarınız, dostlarınız olabilir, hiç fark etmez. Yani sizin üzerinizde güç uygulayan insan ya da insanlar varsa arkadaşlar, siz de değerlisiniz. Lütfen bunlardan vazgeçin. Yani çünkü belki birileri sizden vazgeçmek istemiyordur. Sizin yakanıza yapışmışlardır, paçanıza yapışmışlardır. Sizi her halükarda ellerinde tutmak istiyorlardır. Ama bu size bir de güç uygulaması yapıyorlardır ve bu size ağır geliyordur. Siz de ay yapamam ki, edemem ki, hemen pıs diye pısıyorsunuzdur. Hayır, burada kendi kendini kabul et ve mutluluğun peşinden git diyor. Bakın mesaj, mektup, arama, bakın aydınlanacaksınız ve bu bilgiler size doğru olarak gelecek. Siz bir şekilde bilgileneceksiniz. Artık videolarımı izlersiniz, bakım mı yaptırırsınız, rüya mı görürsünüz ya da bir mesajlaşıp ondan sonra birbirinizden bilgiler alırsınız. Bakın burada Artık kendini kabul etmek, ben yapabilirim demek ve mutluluğa sahip çıkmak için aramak, yazmak, sormak söz konusu. Ve birbirinizden gerçek bilgileri ve doğru bir şekilde o bilgileri alıp sanki böyle yukarıdan göklerden size bir yardım geliyorcasına o bilgileri alıp artık dengeye gelmek, sağlam bir birliktelik kurmak ve bunun da peşinde durmanız söz konusu. Kale gibi sağlam durmanız söz konusu. Çünkü çok sabırda kalınmış ve bıkılmış artık. Yani sanki böyle siz işte aşk yaşamayın, tutku yaşamayın gibi bir sıkıntı olmuş ve aile tarafından gelmiş bu sıkıntı. Aile tarafından bir düşmanlık gelmiş. Ve bazı şeylerin peşini bırakmanız gerekiyor. Bu aile derken yani herkes olabilir arkadaşlar. Yani gerçek niyetini belli etmeyen kişiler mesela. Bakın arkası dönük mesela düşmanlık diyor ve arkası dönük. Hani ne demektir bu? Sizin yüzünüze açık açık söyleyemez. Sizi düşman edinmemek için farklı şekillerde müdahale eder. Siz de onun aslında gerçek niyetini anlamazsınız. Aslında zulüm altında kalırsınız ama bakarsınız ki bir gün hiç mutlu olmamışsınız. Hani yaş ilerlemiş, yaş geçmiş ama siz hiç mutlu olamamışsınız. Neden? Çünkü bir engeliniz vardır. O engel bir türlü izin vermiyordur. Bakın bazı şeylerden vazgeçmeniz lazım. Ya gücünü kötüye kullanmak ne demek yani? Birbiriniz arasında bir kıskançlık da olabilir. İşte acaba biriyle bir şeyler mi yaşıyor tensel? Acaba işte atıyorum yatağında başkası mı var gibi gibi düşünceleriniz varsa bu da cehennem azabı veriyor. Bu yanlış bir bilgi. Az önce gizem kartının da ters dönmesi bundan da demek ki sizin birbiriniz hakkında bildiğiniz şey yok. Bakın bunu gidip evlenenler için almayın. O zaten gitmiştir, evlenmiştir. Bırakın mutlu olsun. Yani Allah'ın dediği olur. O kadermiş. Onları eliyoruz zaten. Ama yok, eğer öyle bir şey yoksa burada aileyle alakalı sanki bir yol çıkaramama, bir pusula arayıp aramak isteme maske çıktı bakın. Sizin aile engeliniz var arkadaşlar. Çok üzüntü dolu geçmiş süreciniz. Bakın üzüntüden kahrolmak, istediği bir şeye kavuşamamak, cehennem azabı çekmek, bir türlü buluşup kavuşup bir araya gelememek, ayrılık yaşamak, aile ve düşmanlık. O aile derken bu işte ummadığınız bir akraba olur, işte bilmem neyinin neyinin neyi olur, o bile olabilir. Yani aile derken iş ortamından olabilir. Aile derken aile gibi yakın gördüğünüz arkadaş olabilir, komşu olabilir. Burada aile yazıyor diye aile olmak zorunda değil. Siz onu çevirin kendinize göre. Hani oradan bir türlü yol çıkaramamak ve gerçekten de zulüm görmek ve bugüne kadar bildiği her şeyin yanlış olması ve artık gerçeklere uyanmak söz konusu.
Şu da olabilir, belki giden kişi, bakın bu da bir ihtimal. Giden kişi sizin belki artık evlendiğinizi, yuva kurduğunuzu düşünüyor ve gelemiyor da olabilir. Ya da siz onun aynı şekilde gittiğini, işte başkasıyla olduğunu ya da bir yuva kurduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Eğer öyleyse zaten vazgeçin. Ama burada öyle çıkmadı. Bakın bazı bağlar kopuyor arkadaşlar. Çünkü neden? Kökü sağlam bir birliktelik kurulması için. O da mukadderat, yani sistemin yarattığı bir şey. Ona yapacak bir şey yok. Daha sağlıklı olmak için, daha mutlu, daha zinde, daha huzurlu olmak için köklü sağlam bir ilişki. Ama söz konusu bunun peşinde sağlam durabilmek. Ha, size yeni biri mi geliyor, eski biri mi derseniz bence burada eski birisi bu. Yeniye çok inanmıyorum. İkinci mutluluk kartı çıktı. Bakın burada siz dinleyenlere çıktı bu arkadaşlar. Bazılarınızın yol mesafesi de var. Arabaya atlayıp gelemeyen insanlar var. Ya da arabaya atlayıp gidemiyorsunuz bir türlü. O tip olaylar da var. Ancak gördüğüm kadarıyla size gerçekten eziyet eden, hani cehennemdeymiş gibi bir hayat yaşatan, bir türlü mutlu olmanıza fırsat, olanak sağlamayan ve bunu da belli etmeyip farklı farklı senaryolarla yapan insan ya da insanlar söz konusu. Yani hani siz sanki bir şey yaşamayın, hani mutlu olmayın da hani orada gerçek yüzünü göstermeden çalışan biri söz konusu. Ya da birileri söz konusu. Arkadaşlar burada bakın vazgeçmek diyor. Bir kere bu düşmanlık yapan kişilerden vazgeçeceksiniz. Mukadderat ve bitiş, yani ayrılık çıktı. Hani yoksa siz hep birbirinizden ayrı kalacaksınız ömür boyu. Mutluluğun peşinden koşmanız gerekiyor artık. Korkuları bırakın, kaygıları bırakın, yeniden başlayabilir miyiz diye. Yeniden başlayabilirsiniz. Burada yeniden bir doğum var. Bakın yeniden bir doğum ve alyans çıktı. Yeniden başlayabilirsiniz. Yeter ki korku, kaygı değil. Ben yapabilirim, ben becerebilirim. Bakın sizin gerçekten bu, ben bunun üstüne daha kart çekmiyorum arkadaşlar. Vereceği kadar verdi zaten. Sizin hayatınızda fazla olan kişi ya da kişiler var, tamam mı? Bunlar da yüzlerini belli etmiyorlar. Yani mesela birlikte olmanızı istemiyorlar diyelim ama bunu size belli etmiyorlar. Yani içlerinden başka geçiyor, dışa yansıttıkları başka, tamam mı? Bu kişi ya da kişilerin fark edip süpürge çıktı bakın. Hayatınızdan fazla olan ne varsa çıkartmak, işe yaramayanlardan kurtulmak. Yani mutluluğa engel olan kişilerle ya da kişiyle biraz set örmek gerekiyor. İlla hani hayatından belki de çıkartamayacağınız birisi ya da birileri ama bir set örebilirsiniz en azından. Çünkü ondan sonra kavuşmak var. Bakın.
Ya burada da çok güzel, çok tertemiz bir aşk var. Bakar mısınız? Çok güzel çıktı. Ben bunun üstüne ne anlatayım arkadaşlar? Düşmanlık görmüş bir ilişkiden bahsediyor. Tutku yaşayamamak, bu tutkuyu yaşayamayıp ayrı kalıp onun yarattığı bir öfke de söz konusu. Bu süreç içerisinde muhtemelen acaba hayatında başkası var mı, başkalarıyla bir şeyler yaşıyor mu korkusunun yarattığı bir stres. Bir taraftan hani böyle bağını kopartıp gitmek isteyip gidememek, düşmanlıkla karşılaşmak. Bir şey söyleyeceğim. Burada anladığım kadarıyla bir şeylere bel bağlanmış. O bel bağlanılan yerden düşmanlık geliyor. Onun kesilmesi lazım arkadaşlar. Net. %1500. Çıkan bu. Hani ne demek? Şu karta bakar mısınız? Ya burada siz ona eğer zulüm ediyorsanız etmemelisiniz. O size zulüm ediyorsa etmemeli. Ya da dış faktörler varsa, elinde de imkanları varsa aslında sizin kavuşmanız için ve bu imkanları bile bile size sağlamıyorlarsa o zaman onları şöyle bir süpürgeyle süpürmeniz gerekiyor kanaatindeyim. Evet, bundan sonra bence rüyalarınıza da dikkat edin. Haberci rüyalar olabilir. Bakım yaptırırsanız onlara bir dikkat edin. Çok önemli kararlar vermeden önce bireysel bakım yaptırın. Allah aşkına şu ritüeller var ya arkadaşlar. Nedir bu ritüeller ya? Lütfen rica ediyorum. Ritüel nedir ya? Ya benim bildiğim ritüel şudur. İşte namaz kılmadan önce abdest alırsınız. Ne bileyim işte bayramlarda eş dost akraba ziyaretlerine gidersiniz. İşte ne bileyim işte bir yemeğe otururken ya da bir iş yaparken besmele çekersiniz. İşte İslam dini ya da diğer dinlerde bir takım ritüeller vardır. Bu ritüeller de zaten o milletçe tamamen birçoğu kabullenmiştir bunları. Ritüel budur. Ama yok geri getirme ritüeli. O nedir ya? Büyücü gibi. Bazen duyuyorum, hayretler içerisinde kalıyorum. Bakın o kadar acı çeken insanlar var. 1 sene, 2 sene, 3 sene, 5 senedir acıdan kıvranan insanlar var. Onlar bile ritüelde yok negatif enerjiyi de yaptırmıyorlar. Diyorlar ki kaderimdir. Ne yapayım yani, acıdan ölmem gerekiyorsa öleceğim ama o pis işlere bulaşmayacağım diyor. Ritüel bir kere çok etkisiz bir şeydir arkadaşlar. Bakın ritüel. Özellikle İslam dininde olanlar için söylüyorum. Bazı şeyleri yakıyorlar mesela anladığım kadarıyla. İşte yok mum yakıyorlar. Ateş yakıyorlar. Bir kere işte dua ediyorlar ya da esma okuyorlar. Bir kere İslam dininde ateşle ibadet olmaz. Günah biliyorsunuz değil mi? Bakın ritüelin oradaki zararına bakın. Hani iyi bir şey yapayım derken gireceğiniz günaha bakın. Ateş bizim ateşe tapmak gibi oluyor. Yani ateşten bir şeyler ummak gibi oluyor. Ne kadar günah değil mi? Bir kere bakın. Ha, başka dinlerde de başka günahlar vardır. Onları bilemiyorum. Ama nedir bu ritüel? Ritüelle geri getirmek. Bunların <laughs> paralarınızı sömürmek için olduğunun farkında mısınız hiç? Şimdi bana birçok insan kızacak da.
Yani bu para sömürmek, bu artık bir şey olmuş. Para kazanma yolu olmuş. Geri getirmek nedir ya? O insanın rızası var mı geri gelmeye? O insan geri gelmek istiyor mu? Sordunuz mu? Ben onu geri getireceğim. Pardon? Sordun mu? Gelmek istiyor muymuş? Yoksa ritüel nedir ya? Dalga mı geçiyorsunuz diyesim geliyor. Arkadaşlar Allah aşkına böyle şeylere, böyle tuzaklara gelmeyin. Zaten ritüelin benim gözümde hiçbir amacı, hiçbir etkisi yoktur. Çok istiyorsanız Allah'ım dersiniz, bu kişi benim hakkımda hayırlıysa bana gelsin, barışalım dersiniz. Bir takım esmalar okursunuz, elinizi açıp duanızı edersiniz. Budur. Budur. Ama kul kula gidiyor, ritüel yaptırıyor. Kul kula gidiyor, başka bir şey yaptırıyor, negatif enerji yaptırıyor, geri gelsin. Heh. Bakın burada aldatma var. Burada bu ihanet. Yani gelmek istemeyen birini zorla size getirtmek ya da sevmek istemeyen birini zorla sevdirtmek bir baştan bir ihanet zaten. Ve bu tip ilişkiler, bu tip evlilikler yürümez arkadaşlar. Çünkü sistem izin vermez. Çünkü zaten hayırlı bir işe olsun diye günahla başlıyorsunuz. Günahla başlanan iş olur mu sizce? Değil mi? İnsanların öz iradesi var. Yani acı çekmeye katlanacaksınız. Ona yapacak bir şey yok. Ama bir insanın iradesine sahip çıkamazsınız. Düşüncelerine sahip çıkamazsınız. Bakın düşünce özgürlüğü diye bir şey var değil mi? Her insan düşünür, kararını verir, ona göre eylem yapar. Ama siz ritüel gibi abuk subuk. Ritüel nedir ya? Çok gülüyorum gerçekten. Ritüel nedir ya? Ay biri bana bunu açıklasın. Ritüel nedir ya? Hani büyücülüğün adını ritüel işte. Ama ritüelin etkisi var mı? Yok. İstediğiniz kadar mum yakın, dilek dileyin, onu yakın, bunu yakın. İşte yok bir şeyler yazın, kağıda bir şeyler yazın. İşte alın elinize bir kağıdı, buraya onun adını yazın, buraya sizin adınızı yazın. Ondan sonra katlayın, bir şey yapın. Allah aşkına bunda ne var? Bu nasıl bir şey? Bu bir dua değil, bir ayet değil. Boş bir kağıda bir şeyler yazıyorlar. Heh diyorlar, tamam arayacak. Kesin bir saat sonra arayacak, kesin ertesi gün arayacak. Bu kadar komik bir şey olabilir mi? İnsanlar da tabii bu şekilde reklam üzerlerinden YouTube'dan para kazanıyorlar, Instagram'dan para kazanıyorlar. Bu saçmalıklarla kazanıyorlar. Sanırım anlatabildim. Yani olan paranızı oluyor aslında. Gelen de olmuyor, onu da söyleyeyim size. Çünkü Allah izin vermez. Çünkü karşı tarafın öz iradesi vardır, el koyamazsınız. İsterse gelir, istemezse gelmez. Arkadaşlar kusura bakmayın konuşmamdan dolayı. Ama bu fikirdeyim. 3-5 senedir acıdan kıvrananlar var. Ölmemek için zor katlananlar var. Sağlıkları bozulanlar var. Bakın bunlar ritüel yapmıyorlar. Bunlar işte başka şeylerle ve kötü işlerle uğraşmıyorlar. Değil mi? Diyorlar ki nasibimse gelir, nasibim değilse kendi bilir. Ya da ben artık daha fazla beklemem, yoluma bakarım diyenler de var aranızda. Biraz aklı selim olsa insanlar keşke.
Evet arkadaşlar, burada sonuçta sizin aranızda bir takım engeller olmuş. O engellere takınıldığı sürece engeller devam eder. Ama takılmazsanız mutluluk yakın olarak verdik kartlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.